Ne haber? Tatlım. Yüzünü göster. Gel bakalım. Sen tatlı bir şeysin. Gerçekten tatlı bir şeysin. Oo. Oo. Hmm. Böyle mi sevdiriyorsun sen kendini? Hı. Evet. O. Hı, hırçın. O nereye çıktın sen? Nereye çıktın? Kucağa mı geldin? Gel gel. Tamam gel. Gel kucağa gel. Bu çok. Ha? Ne haber? Hmm. Çok şekersin sen. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Böyle böyle seveceğim seni. Ay. Hey. Çok tatlı bir şeysin. Çok tatlı bir şeysin sen. Gerçekten çok şekersin. Hmm, çok tatlı bir şeysin. Çantayı bırakalım mı? Dur çantayı bırakalım. Gel. Gel çantayı bırakalım. Evet. Gel bakalım şimdi. Hop. Evet. Evet. Hı hı. Gel bakalım. Uuu. Çok tatlısın. Cana yakın bir şeysin sen. Sen cana yakın bir şeysin. Ver elini. Hop. Ver elini. Patini ver. Uuu. Uuu. Böyle mıncırarak sevilmeyi seviyorsun sen. Sen böyle sevilmeyi seviyorsun. Hmm. Hı? Uuu. Patini ver. Korkma. Bir şey yok. Korkma. Korkma. Korkma, bir şey yok.
Neredesin? Neredesin? Burada mısın? Evet, buradaymışsın. Çok şekersin sen. Seni bırakıp gidemiyorum. Seni bırakıp gidemedim. Oo, böyle böyle sevdirmek istiyor kendini. Uf, çok sevimlisin. Nereye bakıyorsun? Ah, nereye bakıyorsun öyle? Hı? Köpeğe mi bakıyorsun? Evet, köpek orada ama sana bir şey yapmaz bence. Bence sana hiçbir şey yapmaz. Ben seni yine de bu tarafa gö- göndereyim seni. Böyle git, tamam mı? Şu tarafa git. Hav havla bir sorun olmasın. Ay. <laughs> Hemen sevdirmeye çalışıyorsun kendini. Evet, merhaba. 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 Korkma korkma, bir şey yapmıyorum. Evet, hadi canım sen de bu tarafa doğru. Hadi tatlım. Böyle sen böyle gel. Hadi gel. Evet, böyle. Böyle gel. Aferin. Hadi böyle gidiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Aferin. Ben seni daha önce de görmüştüm. Tanıyorum seni. Hadi mamalarını ye. Ye biraz. Hadi bakalım. Doydun mu sen? Biraz daha yeseydin.
Aa, sen de mi geldin? Hatırlıyorum seni. Bıyıklı olan kedisin sen. Oo. Evet, seni görmüştüm daha önce de. Hı, seni de görmüştüm. Hı, hatırladım ikinizi. Oo. Şuna bak, bıyıklarına bak. <laughs> Çok tatlısın sen de. Ama sen çok başka bir şeysin gerçekten. Çok şekersin. Siz ailesiniz, hatırladım sizi. Kardeş misiniz? Hadi görüşürüz. Hey, hoşça kal. <laughs> Bırakmıyor musun beni? Gel bakalım. Kucağa gel. Hadi bakalım. Sen de gel. Hadi hoşça kal. Gitmem gerekiyor. Hoşça kal. Evet, sen de seyrediyorsun patili dostlarını. Hoşça kal. Arabanın altından çekiliyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım uzağa gidelim biraz. Hadi bakalım. Oradan çekilin bakalım.